Yani yapmayacaktın Eren abi.
Eren abi ne yaptı peki? Yapamadı zaten. Abi geç abi.
Lan dur!
Gugu!
<laughs> Oğlum mal mısınız?
Çağrı Simge benim aklımı karıştırmaya başladı.
Aşkım. Kıyam olsun.
Aklını mı karıştırmaya başladı?
Evet.
Sakin ol ya. Gugu.
Yılan seni. Al.
Ne?
Bakamıyorum.
Sensin.
Ne?
Ne deniyor? Lan ne orospu çocuğu diyemez, öyle bir şey yok. <laughs> Göt diyor, göt. Götü niye sansürlüyorsunuz? O götler sansürlenebilecek değil, onu hiçbir sansürlenemez.
Biri bir şey söylüyor, atıyorum. Bu sabah falan diye başlıyor bir cümlesine. Bu sabah hani hemen şarkı patlatıyorum.
Bana da bir şarkı söyle.
Hangi şarkı?
Bilmem.
Hangi şarkı? Ne şarkı şu an? Neyin şarkısı şu an? Şu dakika mı? Hemen şimdi söyleyeyim mi o zaman mı diyorsun? Allah Allah bak ya, hiç konusu da yokken. Bu sabah yağmur var İstanbul'da hüzün. Şimdi şu an mı diyorsun Simge?
Evde patlatabilirim.
Evde patlatsam sana şarkı.
Burada bir
Şarkıyı diyorum ya. Mal mal gülmeyin oğlum. Bak bu ergenlerle de bu yayın hiç gitmiyor, yapılmıyor. <laughs>
Evet.
Dalgayı kaldırmış.
Yok yok, bir dakika dur oğlum.
Yapacak bir şey yok.
İbo! Gugu!
Oğlum geçiyorum geçiyorum, sakin kal. Heh. Sen niye böyle peki sapık gibi bilgisayar başındasın ya şu an?
Bir de bir nefes nefese
Amına koyayım, internet kafedeki en arka masadaki çocuksun şu anda, adamsın yani.
Ne yapıyor bak.
Bir de taklidim var dayı. Annem çıksın, son sana bir taklit.
Ha, bir de taklit. Tamam, annen çıksın. Soru çözüyormuş gibi yap, çıkıyor o zaman. Soru çözüyormuş gibi yap, çıkar.
Aşağıdakilerden hangisi il devletleri altında gitti. Hazır mısın dayı? Kim olduğunu tahmin et bunu.
Kim?
En tehlikeli troll ben ve kolesterol. Aa!
Şinasi.
Benim konum net belli.
Tanışma yoluna girdim ve elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum.
Kız Kulesi gelene kadar konum bitsin bak, sana uyarayım.
Ben Tuğçe'nin bir şeylerin tribine atmak istemiyorum.
Geliyor, vallahi geliyor.
Ben olaylardan bağımsız bir şekilde yaşayacaksam eğer ilişkimi yaşamak istiyorum.
Allah! Simge kaç o?
Ama sen de hata. Eğer ki benle olmuyorsan ben onu söyle.
Lan salak.
Lan kabuğuyla ısırdın.
Kabuğuyla
Vitamini orada
öyle öyle. Daha
vitamini orada, vitamini. Börek ne? Lan ne yapıyorsun oğlum hayvan? Hı? Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Ben de portakalim canım çekti ya.
Karınca ile Ağustos böceği kesin artık. Ağustos böceği elinde gitarla takılıyormuş. İşte elektro gitar almış falan filan. 3 Haziran ayında falan filan. Karınca görmüş, demiş ki lan demiş karınca. Karınca karınca ne tarafa gidiyorsun falan demiş. Karıncanın da yine yüklü karınca yüklenmiş yine amına koyayım. Sağdan sonra bir ekmek kırıntısı gördüğüm hepsi toplanıyor zaten. Karınca karınca ben demiş o ekmek kırıntısını demiş götürüyorum falan filan. Sen demiş Ulan demiş sen demiş ekran kızını götürsen orada. O demiş ki en azından demiş tarafımız belli oluyor demiş. Oğlum demiş burada demiş felsefe yapma bana. Sen demiş şimdi demiş yiyorsun, yiyorsun içiyorsun gününü güne diyorsun Ağustos böceği demiş. He demiş. Ben de demiş benim demiş kışa hazırlanıyorum ben de demiş. O da demiş ki yani ne anlayayım bundan falan filan demiş. Sen demiş şimdi demiş çalışmazsan demiş. Kışın demiş bakalım ne bok yiyeceksin falan derken karınca buna ayar veriyor tabii. Karınca da gidiyor yedi sırtında amına 30 kilo. Ağustos böceği ne dese şaşırırsın.
Ne diyor dayı?
Ben siktir git yürü ananı sikmeyeyim senin. Ben Ağustos böceğim. Benim şurada 2 ay ömrüm var. Ananı sikerim senin gibi. Çok böyle hiç beklenmedik. Ulan hiç beklenmedik bir cevap geliyor Ağustos böceğinden ha bu esnada.
Sonra
olay çıktı ama.
Benim 2 ayım var hani ben zaten 2 aylık ömrümde var. Onunla da hani çalışacak mıyım gibisinden. Karınca Mortingen olmuş o esnada.
Hiç her gün yanıma geliyor kanka kanka. Lütfen.
Tuğçe senin niye çok ava özür dileyerek söylüyorum. Sütyen ipin Sedat'ın kombiniyle beraber aynı gibi. Beni konuşturmayın şimdi.
Güzel detay yakaladım.
Yuh dayı ama sende var ya.
Ama sus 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 nereye kadar çatlarsın ya. Bilelim abi ne olacaksa. Kapalı kapılar arkasından konuşulmasın.
Kusura bakmasın sevgisini göstertmiyor. Sadece gerçekten burada her bak bana diyor ki ne? Bana diyor mavi tıklamalar
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor?
Senin eve mi geldi Çağrı abi?
Fatura kes.
Kendimi yılan taklidine kaptırdım. Alo.
İyi misin dayı?
İyiyim iyiyim.
Dayı.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Eyvallah. Eyvallah.
Dayı iyi misin dayı?
Hiç sıkıntı yok. Ben galiba Ben delirmiş olabilir miyim ya?
lazım.
Belki de. Beni hiç kazanmaya çalışmayın tamam mı delirdiysem. Bırakın öyle takılayım ben amına koyayım. Beni kazanmaya çalışmayın. Beni topluma kazandıran anasını sikerim bak sakın ha. Tamam lan. Discord'da söylüyorum.
Tövbe estağfurullah.
Tamam abi.
Öyle şeyler söyle.
Oy tövbe estağfurullah.
Niye geldi?
Sakın gölgeye bakmayın.
Gölgeye bakma. Çağrı bakma.
Gölgeye bakma! Göz göze gelme Gölgeyle.
Sakın.
Gölgeye bakma.
Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary.
Ah. Ah boş ol, boş ol, boş ol.
Bakmayın.
Abi oynatsak ya. Gölgede geçer.
Bozuyor büyüyü baba, kırma ya adamı.
Kara büyüye mi denk geldi?
Dayı bozsana sana zahmet Çağrı.
Asik.
Oğlum adama inme geldi de benim midem hurdalandı, bir şeyler yiyip geliyorum.
Aha.
Çağrı oğlum. 4 yıl önce
Sesime gel.
Çağrı sesime gel oğlum.
Buradayım, gelemiyorum.
Sesime gel. Sakın ama sakın. Işığa çıkma Çağrı. Çağrı sesime gel.
Geliyor geliyor.
Gölgelerin gücü adına çıkar bunu içimden.
Bismillahirrahmanirrahim. Terk et.
İbo!
Gugu!
Oğlum sakin olun ya. Manyaklara bak amına koyayım. Nurana niye yemiş ki?
Karaman. İyice maymun ettin beni amına koyayım. Bu ne ya?
Göreceğiz.
Timuçin abiyle de ne güzel sardı aktı gitti program amına koyayım ya. <laughs> Bugün geliyor. <laughs> Gugu. Timuçin abi nasıl tünel yaptı bizi?
Vallahi şu an fark ettim ha tüneli.
Vallahi sağ olsun Timuçin abim ya.
gelip uyumuştur ya.
Hiç yorumsuz da bırakmadı her sahnede de amına koyayım.
Kardeşim izleriz ya. Öyle güldüm.
Paketi yırttım ya.
Oğlum sen de
Paketi yırttım abi. Erhan'ın gömleği gibi oldu arkası paket. <laughs> Yırtıldı abi.
Şaka için bütün dekoru mahvediyor dayı ya.
Bence aşk mutfakta sekstir hacım. Mutfakta seks yoksa o ilişkide aşk yoktur. Hacım 30 TL göndermiş. Halbuki üstüne 200-250 daha koysan.
Aşk elde edeceğim.
Öküz ya.
Ya mutfakta seks bu kadar kısıtlı bir aşk alanı olamaz yani, anladın mı? Senin için sadece mutfakta seks midir kardeşim aşk? Ne kadar sığ bu düşünce. Bunun salonu var, banyosu var, <laughs> yatak odası var, <laughs> asansörü var, otoparkı var. Yani sen ne kadar sığ bir erkek çıktın ya.
Abi sahip olup utandığın bir fantezin var mı?
Sahip olup utandığım bir fantezim var mı? Kadını şnorkelle gördüğüm zaman çılgına dönüp <laughs>
Nasıl lan? Bildiğimiz şnorkelle.
Altında mı? Su
Su altında mı su üstü mü? Aynen.
Yok, normal evde, odada falan. Salonda falan. Mutfaktan bir geliyor, şnorkelle geliyor. Duvarlara tırmanıyorum. Evi yıkıyorum öyle söyleyeyim sana. Ama aramızda kalsın. Ya.
Gugu seninki ne o zaman?
Ama bak söylemeyin.
Yok.
Tamam,
ki buradan çıkmaz. Buradan çıkmayacağının garantisini sana veriyorum dostum.
Tamam, uzun yolda araba sürerken blowjob.
Tövbe estağfurullah. Bununki gerçek fantezi çıktı.
Oğlum gerçeği söyledi bu.
Sen evrene mesaj gönderdin şu anda amına koyayım.
Sen beni seninki gerçek değil miydi?
Yo.
Sen fantezi değil Gugu, hayalini söyledin.
Sen gerçek.
Sen hayalini de söylüyorum. Sen en son izlediğin pornoyu anlattın burada.
Tövbe estağfurullah. Gugu'dan beklemezdim ya.
En son izlediği pornoyu anlattı oğlum adam.
Yarrağı yedik ya. Gugu İstanbul'a gitmeyelim oğlum beraber.
İbrahim sakın sürme ha arabayı.
Selam, nasılsın canım?
Ben de dayanamam Gugu.
Sakın sürme arabayı İbrahim.
Hayır, Gugu sürecek, yanına oturma İbo sakın.
Tövbe estağfurullah. Gecenin saat 1.30 içinde ne biçim eğlendim ya.
Mami arkaya.
Çok farklı oluyor.
Ya Erhan çok yakışıklı ya. Harbiden yakışıklı.
Ama
Makyajım güzel.
Hayır.
Yok yok yok.
Bir de bir an bir şey oldu.
Bu hala niye ağlıyor ya?
Mavi oldu.
Utanmasam ben bile böyle ağlardım biliyor musun? Erhan şöyle yapacağını bilsem. <laughs> Vallahi ailem izliyor. Milyonlar izlemez yani, anlatabiliyor muyum? <laughs>